Arkadaşlar merhaba. Bu eğitimin konusu yangından korunma sistemleri. Öncelikle yangından korunma sistemlerinde kullanılan ekipmanlar hakkında bilgiler vereceğim. Ekipmanlar hakkında bilgiler verdikten sonra 4 farklı proje üzerinden hesap yapacağız. Piyasada en çok kullanılan yaklaşık boru çapı hesap yöntemi ile diğer hidrolik hesap yöntemlerinin hepsini kıyaslayacağız. Hidrolik hesap yöntemlerinden sadece sprinklere göre tasarım yapacağız. Daha sonra sprinkler ve yangın dolabına göre tasarım yapacağız. Ve en sonunda da sprinkler, yangın dolabı ve hidrant tasarımını yaparak hesaplarımızı tamamlayacağız. Bu hesapları yaparken piyasada bilinen bir sürü sadece yangın sistemi ile alakalı hesap programları mevcut ve gerçekten de pahalı program bunlar. Ancak benim kendi oluşturmuş olduğum Excel'de bütün tabloların, grafiklerin aktarılmış olduğu bir hesap dosyam var. Bu hesap dosyasını da ücretsiz sizinle paylaşacağım. Bu hesap dosyasını nasıl kullanmamız gerektiği hakkında da bilgiler vereceğim. En sonunda bütün hesapları tamamladıktan sonra yangın pompasını nasıl seçmemiz gerektiği, ıslak alarm vanasını nasıl seçmemiz gerektiği, diğer ekipmanlarla alakalı nasıl seçim yapmamız gerektiği ile alakalı bilgiler vererek eğitimimizi tamamlayacağız. Bu eğitimin sonunda yangın sistemleriyle alakalı ciddi anlamda yol kat etmiş ve hatta proje çizebilir ve hatta imalat yapabilir hale geleceksiniz.